Arkadaşlar babama çok benzediğimi söylüyorlar. Sizce benziyor muyum? Birazdan babamı da göstereceğim. Bakalım babam bana benziyor mu? Ver bakayım kamerayı.
Elini tutma ki, şöyle kenardan tut.
Hı, ver bakalım.
Çevir bakayım bana doğru. Çevir, çevir.
Bir dakika çeviriyorum.
Çevir, çevir. Evet arkadaşlar, benziyor muyuz gerçekten? Hep öyle söylüyorlar. Bakalım ben ve Tuncay birbirimize benziyor muyuz? Evet, karar sizin. Yorumları alalım sizi. Lütfen yorum yazın.
Baba tamam, kamerayı sen şimdi çekebilirsin alıp.
Hı, tamam, ver.
Evet, benziyor muyuz? Yorumlara yazın.
Evet, gerçekten de bakalım arkadaşlarım senin kanalına belki yorum yapamazlar ama bu bölümü benim videoma da ekleyebilir miyiz?
Hayır olmaz.
Ama yorum yapamayacaklar seninkine.
Tamam yapmasın hani şey yazın, babamınkine yazarsınız hadi.
Tamam, ben seni çaktırmanı yaparım arkadaşlar. Biz Tuncay.
Tamam hayır, ben seni çok iyi izleyeceğim, dibinde olacağım.
Tamam. Tamam, peki anlaştık.
Montajlarken.
Tamam, hadi görüşmek üzere.
Niye montajladığını söyledim ki? <laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi görüşmek üzere.